Herkese merhabalar. Phillip Island Superpole ve ikinci yarışında tamamladık. Pazar gününün ilk saatlerinde Superpole yarışını izledik ve Toprak iyi bir performans göstererek Superpole yarışını üçüncü sırada tamamlayarak bu senenin ilk podyumunu elde etti. Kısa sayılabilecek bir yarış sonrası bile podyum görüntülerinden B M W'nin lastiğinin sol tarafının oldukça aşındığı çok net bir şekilde görünüyordu. B M W ve Toprak için bu sene lastik yönetimi oldukça önemli olacağa benziyor. Toprak'ın Superpole yarışında üçüncü sırayı alması ile birlikte ikinci yarışa geçtik. Phillip Island yarışının ikinci yarışında yarışın ilk bölümüne Bautista ve Jonathan Rea'nın dün dediğimiz gibi daha iyi başladığını gördük. Özellikle starttan sonra Toprak ve Bautista ikinci ve üçüncü sırayı aldı. Jonathan Rea ise kısa süre içerisinde beşinci sıraya yerleşti. Dünkü yarışın lideri Bulega ise Superpole yarışını beşinci sırada bitirebildi. Yarışın başlamasının ardından on birinci sıraya geriledi. Phillip Island'ın yavaş ve virajlı bölümlerinden dolayı Yamaha'nın yavaş virajlarındaki hızı nedeniyle Locatelli ve Aegerter oldukça iyi başladı. Locatelli Superpole yarışını ikinci sırada bitirdi. Toprak yarışa çok iyi başlamış olmasına karşın ne yazık ki yarışın bitimine tam on dokuz tur kala mekanik arıza nedeniyle yarış dışı kaldı. Bu haftayı genel olarak değerlendirecek olursak Toprak için oldukça şanssız bir hafta oldu diyebiliriz. Sıralamalarda birinci yarışta ve Superpole'de üst sıraları çıkmaya çalışan bir Toprak görsek de motor ile aralarında tam olarak uyum olduğunu söylemek oldukça zor. Ve ayrıca B M W'de yaşanan teknik arızanın ardından Toprak'ın yarış dışı kalması da pek pozitif hava yarattığı söylenemez. Phillip Island'da test gününün bir gün kısaltılmasından dolayı gereken zorlamalar ve ayarlamalar yapılamamış olması B M W ROKiT takımı ve Toprak'a yansımış gibi duruyor. Yarışın bitimine on yedi tur kala Gardner ile Jonathan Rea'nın teması sonrasında kırmızı bayrak çıktı. Buradaki kırmızı bayrağın sebebi Toprak'ın motorundan sızan yağın pisti kirletmesinden dolayı meydana gelen kaza gibi görünüyor. Ve yarış yaklaşık bir saat sonra başlayabildi. Yarışın son turuna lider giren Bautista son düzlükte Lowes tarafından geçilerek yarışı ikinci sırada tamamladı. Yarışın son turunda Lowes'a atak yapan Toprak'ın eski takım arkadaşı Locatelli ise düşerek yarış dışı kaldı. Diğer dikkat çekici nokta ise B M W sürücülerinden Gerloff'un sekizinci ve Van der Mark'ın onuncu bitirebildiğiydi. Toprak harici diğer B M W sürücülerinin haftayı bu kadar geride tamamlaması Toprak'ın ne kadar iyi sürücü olduğunu gösterse de saf performansa baktığımızda B M W'nin halen kat etmesi gereken yol olduğunu bize gösteriyor. B M W'nin tartışmalı performansını toplaması adına bir sonraki yarışa yaklaşık bir ay var. Bu süreçte lastik aşımını azaltır ve belli geliştirmelere, mesela yavaş viraj performansının arttırılmasına odaklanırlar ise bir sonraki yarışta daha iyi olabilirler. Bir sonraki yarış Katalunya pisti. Yüksek aero ve hızlı virajlara sahip bu pistte B M W ve Toprak avantajlı olabilir. Kısacası bu hafta Toprak B M W ile ilk podyumuna Superpole yarışında çıkmış olsa bile ikinci yarışta yaşadığı talihsizlik nedeniyle haftayı pek pozitif kapatmadığını söyleyebilirim.
B M W süreci Toprak için umarım daha iyi gelişir ve Yamaha'nın son iki sezonuna dönüşmez. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz videoları görmek istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.